Oyun niye bitmiyor lan? Oha! flash attım niye bitmiyor? Adamla ben de flash heal attım. Oyun Rostan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolga. evet Bura. Buracım burada mısın? Alo. Evet. Karşıda Evelyn seçen oyuncuyu bul. <laughs> Zor bir test <gülüyor> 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 Kim seçti sence karşıda Evelyn'i? Ee, düşünelim düşünelim. Kolonya olabilir mi? Ama atıyorum tamamen böyle rastgele Evet söyleyeyim doğru benziyor. cevap ben bak <laughs> <laughs> tek kostüm ve tek puanı olan oyuncu evvelinde diğer kimse hayatında ilk defa evliliğin oyunu muhtemelen. Ben de arkadaşlar sıkıcılığı devam ettirmeyeyim dedim değişik bir şey jorki seçtim bilmiyorum ne kadar güzel seversiniz ama bence eğlenceli olacak hadi maç başlayınca görüşürüz. Evet arkadaşlar <laughs> devam ediyoruz. Bura diyor ki benim gemim daha güzel gel bir yan yana duralım. Bak sabit dur, Sabit dur. Oynaşma. Vallahi ben çok net söylüyorum. Benim gemi daha güzel. Senin kaporta çirkin duruyor. Benimki tip Benim benim çarım daha büyük ayrıca. Baksana kafası falan daha güzel, daha büyük. Oo hitbox'ı daha geniş mi acaba? Baksana benim kostüm baya baya daha geniş. Evet, senin niye kafan daha büyük? <laughs> benim evet. benim korkum daha büyük arkadaşlar. Hoş geldiniz yeniden. Evet karşıda 5 tane evelim var. Ne evelini, ne korkiyi. Açıkçası bu modda çok göreceğinizi düşünmediğim için Şöyle güzel güzel izleteyim size Aksiyon ona lan lan Ay birbirlerini patlatabiliyorlar Ee, ne olacak ki Lan Onun flaşı var mı? <laughs> Varmış Lan manam yok Uza. Manam yok. Hala manam yok. <laughs> ya aldığı iteme bak ya. aldı iteme bakar mısın şunun? Ne olmuş Oha! Alaz cevher kasmış. ilk item yani. ne kadar gıcık ya. Bugün arkadaşlar sıkıcılık günü an. yani gerçekten oyuncuların. Adam <laughs> kesti. <laughs> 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 evet, dümdüz öldüm. Yaklaşmadan kesti gitti bile

yani adamlar da iğrenç ama biz de az pislik değiliz. Bu arada bizim ultiler açılsın çok eğlenceli olacak bu koridor. En azından Malphite oyundan daha eğlenceli olacağına kalıbımı basabilirim. Base mi? Bir basemiz var mı? Evet koridora geri geldik. Gel bura. Bir öbücüğü koydu ama. Tamam. Ne lan deli? Kaçamaz ki hiçbir şekilde. Aslında sen haklısın. Anca düz yürüyebilir. Bum. İşte bir tanesi şurada görüyor değil mi? Öyle mi? Evet. Çizik <laughs> <laughs> peşinde ya. Aa geldi. Görünmez oluyorlar artık. Ay. Can sıkıcı dakikalar bizi bekliyor bu Ralito. Beraber durursak yenebiliriz. Heal'im falan var ama manam bitti. Ben bir mana alsam güzel olacak aslında var ya. Mana, mana. mana ben bulamıyorum hiç olsun. mana. Bu ne ya? Nasıldı? Çok oyundu bu. Evet güzeldi ama onun ultisi var. Gerçekten mi? Of. <gülüyor> <gülüyor> yani yapacak bir şey yok. Bu var ama manam yok baksana. Ölüyken bile manam yetmiyor yani skill'e. <laughs> o kadar çok mana lazım ki neyse. E, aldım şu an daha çok manam var. Mana, mana. Ya gelme lütfen Bora. git ya. <laughs> Enayi mavis diye yemin ediyorum bura derim. Daha başka bir şey demem yani. <laughs> gel gel küsme küsme gel küsme gel. Olmaz <laughs> ya. Ya bir şey yok ben ne var ya. Ben adamı keserim. <laughs> ne <yapacağım? gülüyor> Küstü gidiyor. Ya gel tamam gel gel. Gel sonraki mavi söz sana alacağız gel. Ölüyorum. Aldım. Bitti ki adamı keseceğim dedi geberdi. Vuray yol üstü senin önünü kesebilirler haberin olsun. Ah, ah. Evet demiştim. Ah. Burada da bir tanesi benim önümü kesiyor ama. Flash attı bu koloni ya. Utanmıyorsun değil mi? Kafanı yastığa nasıl koyacaksın <gülüyor> artık? <laughs> Abartmayalım Buğra. Sen de yani Malibu bir tane mavi aldık mal. diye. <laughs> bir mi? Evet bir tane aldım ne var? <laughs> Biraz fazla emek vermiştin o mavi için biliyorum ama ne yapayım yani. Ananı. Oy. Ay. Ne çok vurdu. Uf kolonya ne vurdu. İgnit de bastı. Kolonya ha. mı? Aynen. Bak kolonya iki adamın. Mana, mana, ben bulamıyorum hiç mana. <laughs> Evelini işaretledi, hangisini işaretledi? <laughs> Hangisi olduğunu nasıl işaretleyebilirim? İşaretleyemezsin. Birbirimizden çalmaya çalışmaktan milyon almıyoruz MK. <laughs> ne kasacağız Bu buna? Özeti. Merkür kasarız değil mi? Evet. Ha, mana. Aa, hepsi AP gidiyor ha. Bir Malmortius almamız yok mu? Bak kolonya mide gitmiş şimdi de. Üff. Bebe oynuyor ha. Solo. Adam burada. Flame geliyor. Pardon reis. Bura şurada kolonyanın önünü kesmemiz yok mu? Ultisi yok. Aa burada adam burada adam. Geliyorum. Gel. Bunun flash'i da yok. Evet. Roketle roketle keseydim. <laughs> Aha. Devam. Burada bir biri daha. Aa dur ben de buradayım. Ben de buradayım. Tamam. Oyna onu. Her şeyin attı ya. Sen onu alırsın. Ben sana inanıyorum. Roket Alacağım. Alırsın. Aldım bile. Oh be. Yalnız enayi mavisi bana geri döndü. Farkında mısın? Al sana flash. Buracım, <laughs> kanını yerde bırakmam. Ne kadar mavini çalan bir şerefsiz de olsam. Sonuçta burada beraber oyun oynuyoruz. Kanını yerde bırakmam Premi asla. Bence seni Üç tane görüntüden çıkıp yiyecekler şimdi. Ben de ben de öyle bir hissiyata kapıldım ama... ise Kayserili genlerim biraz Oo. daha baskın şu an. Benze bak, benze bak, benze bak. Ne oluyor? Ooo! Hahaha! <laughs> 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 <Çoğunlar. gülüyor> bir de... <laughs> bir de diyorsun ki korki sıkıcı. <laughs> bir şey diyeceğim, niye sekiz tane cephane var yerde? Biri almış cephane, bak ortadaki cephaneyi Hayır cephane fazla, almış çok bir. fazla. Ha tamam. Bir alınca yukarıdaki de gidecek, tamam. Nereye gidiyoruz? Ben de bonuslu düştü sandım. Dur, Hadi bekle. Hmm, item ne alacağız? Tamam. Nereye gidiyoruz? Mid mi? Bekle bekle, beni bekle, beni bekle. Beni bekle Hadi atmadan ya. önce. Punisher'a giriyor muyuz? Atlıyor muyuz? 3, 2, 1. Selamünaleyküm. Hii, Aha aha. Hadi oğlum yatın bakayım. Herkes de beni kesme derdinde yani anlamadım ben bunu gerçekten. Kes onu kes. Kestim zaten sıkıntı yok. Beyiz cephanelik gibi oldu hakikaten <laughs> ya. <laughs> Çok eğlenceli yalnız ya. 10 tane cephane indi Beyiz'e bir anda. Bir de benim seçimlerime laf atıyorsun Buğra. Bak gördün mü? Farklı bir seçim yaptım ve herkes de eğleniyor şu an benim sayemde. Ben ne seçmiştim? Ben de bir şey Sen seçmiştim. tam kim seçmiştin ezik ezik? <laughs> ben ne güzel birbirimizi iyi yedirecektim. İtem bitti kardeş. Adam sinirlendi bana bir. Şey al şey al. Kırmızı al kırmızı. Adamdan Olur mavi de çalacaksın. çalacaksın. Ha? Onda mı çalacaksın? Yok lan şey tarayıcı al tarayıcı. Aa. <laughs> ne oluyor? <gülüyor> Ananın... <gülüyor> Adam ya sevdi. Mavi, <laughs> mavi çaldım aynen. <laughs> Bu iki oldu ya. Aslında iki kere mavisini çalmadım. Bir kere çaldım. Teknik olarak iki olan bir şey yok yani şu anda. Bak burada redde bekleyen benim. Bir görüyorsun değil mi? Ama çalacaklar <laughs> şimdi. <laughs> Az önce ben mavideki adam onu yaptım Buğra. Bekleyenin değil, alabilenin hakkıdır Buğra'cığım. Yapacak bir şey yok. Ya! Flash ulti. Flash ulti attı. Neyse görüşürüz. Bural 13 tane asisti var arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. <laughs> Oyunda bir tane kill alamıyor. ya? <laughs> Adam öyle niye yalnız bıraktınız mı? Ölecek ölecek yedi bir daha yedi bak. <gülüyor> <gülüyor> Ejder. Sana gelsinler de ben şuradan kill alayım. Ejder <laughs> ne kadar yavaşmış bu şey. <gülüyor> <gülüyor> Ay bura. Ya yardım etsene sen Aha. bana bakıp gülüyor musun? Evet. <gülüyor> <gülüyor> help me, help me bura. Ben yokum. Bura help me. <laughs> İşlerlerin canı artmıştı ya <laughs> Yazık garibim kesemedi bir saat Bu <laughs> kim <Kolonya, gülüyor> Tamam Bana öpücü kim koyduysa saldı gitti beni sonrasında Aha lan Ya öldüm değil mi Neyse o da öldüsün en azından <laughs> Ne yapıyorsun Burak Var mı da bölün? Şurada adam bir tanesi. Ya tamam tamam. Ka yeah. Artık bulamayız galiba. Evet evet bulamazsınız. Sen de o kol yok. Ah, Aha. Ah. Biri daha mı var orada? Öpücük koydu evet, bir daha. Evet iki tane var. Bu ekstra öpücük koydu bana. Ben burada arkadaşlar karşıya güzel bir oyun yapacağım. Sihir içen alacağım. Çakal gibi son anda tam öleceğimi düşündüklerinde sihir içen açacağım. Onlar çakalsa ben de az çakal şimdi yani. <laughs> Canı yerde olan biri varsa direkt takip etmeye başlıyorlar yani. Aa yine soru verdiler. Yeter artık. Herkes çok sıkıcı olmuş Buğra. Evet niye bu? sur ne? Ha? Sesim çatladı. Bu sur <laughs> ne? <lan? gülüyor> bu sur ne? Oyun niye bitmiyor lan? Evet bitmiyor. Burak... <laughs> <Başlar attım> ben <laughs> Bitmiyor. Lan? Oha! flash attım niye bitmiyor? Adamla ben de flash heal attım. <laughs> Vura. Adamlar soru verdi oyun bitmedi. LOL tarihinde ilk defa karşılaşıyorum böyle bir şeyle. Ne? Ne? What the? Vura. Hala bitmedi. Bayağı oynuyoruz değil mi oyunu? Evet. Karşıda oynuyor. <laughs> Flaşımı yılı harcadım lan ben bunun için. <laughs> Acaba hilelendik mi? Bir çete bir şey mi yazdı? Yo. Lan um flash flash attım ben ya. Bu arada kesin karşı da attı ha. Ultileri falan hep atmışlardır. <laughs> Bazıları çıktı galiba oyundan. <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlar evet LOL tarihinde ilk defa karşı takım sur veriyor ve oyun bitmiyor. Yani buna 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 şahitli geçecek şanslı kişi de bizmişiz. Ne yapalım? Evet, cici. Bayağı sur verdi adamlar ve oyun bitmedi. Çok çok ilginç. Hadi oyun sonuna bakalım bir daha. Aha, resmen biz o kadar çok isyan ettik ki adamların sur verip durmasından <laughs> oyunun sur vermesi bozuldu yani. Oyun dinledi bizi. İstatistikler gelecek mi acaba? Çok merak ettim niye bitmediğini ya. Ben senden çok vurmuşum. Bakma. Aferin Mur, aferin. Tamam. Ben de sana honor vermedim o zaman. <laughs> Mutlu musun? Normalsin ya. Ne kadar kötü bir insansın sen. Sensin lan kötü insan. Şerefsiz. Hemen gittiğin gibi ben diyorum ki belki bir bug olacak şurada. Sen bana düşkün da daha çok vurmuşum. <laughs> Arkadaşlar evet. Karşı takım. Aa bu arada honorlar bende bura. Gördüğün gibi. Gördüğün gibi. iki pire girdik. Kimseyle muhatap olmadık ve honorlar bende. Yani gördüğün gibi takdire şahin ben, bir oyuncu. Ben de sana attım. Ağlayabilirsin. Ama benim prem bana atmıyor. Bu nasıl iş? Ben sana attım. Boş yapma. Tamam. <laughs> i̇lk defa LOL tarihinde ilk defa karşı takım sur verdi ve oyun bitmedi. Çok tuhaftı. Gerçekten çok tuhaftı. Umarım beğenmiş, eğlenmiş ve keyif almışsınızdır. Böyle bir bug'a şahitlik etmek de bize ee, kısmetmiş. Ne diyelim? Tüm videolarımızdan haberdar olmak isterseniz ee, kanala abone olup zili açabilirsiniz. Ayrıca videoları açacağınız beğeniler de bana çok büyük destekte de bulunuyor. Attığım son zamanlardaki videolar bayağı özenilmiş. Çok güzel, çok kaliteli maçlar olmasına çok dikkat ediyorum gerçekten. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolara da bir göz atabilirsiniz. Uzun süredir uğramadıysanız kanala. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.